Neden böyle bir iş ettin azizim? Ahirette bize gölge edecek bir dikili ağacımız olacaktı. Şuncacığa can suyu verecek iken kökler atarsın.
Canını bilen cana düşmanlık eder mi Pirdaş? Gözettiğimiz sadece nizamdır.
Azizim, onca yer vardır. Bir şu incire mi yer bulamayız koca dergahta?
Mesele incirin hacmi değildir ki Celaleddin Molla. Mesele incirin fıtratıdır. Fıtratı bu avlu için uygun değildir. Bize de buna karşı durmak düşer.
Azizim, senin karşı durduğun şu fidan mıdır yoksa ben miyim?
Aynı safta durur iken, aynı harda yanar iken nasıl sana karşı durayım Pirdaş?
Kıyamet günü dahi olsa elinizdeki fidanı dikiniz buyuran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti değil miyiz? Sünnete de mi uymayalım?
Haşa. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifine aykırı iş görecek değiliz. Elbette Celaleddin hakkı söyler. Ama eksik. Çünkü zahirini gördüğü işin batınını göremez.
Nedir bu işin batını? Söyle o vakit hepimiz bilelim.
Bizim bir şey bildiğimiz yoktur. Ne söylersek şeyhimdendir. İncir dediğin insana faydalı olmak ister. Meyvesi de pek lezzetlidir. Marazı nerededir derseniz kökündedir. İncirin kökü delicedir pirdaşlar. Ne tarafa yürümek isterse o yana yürür. Hem de karşısına çıkan her şeyi delerek, deşerek yürür. Günü gelip dergahımızın temelinde nüfus ettiğinde ne yapacağız? O vakit onu canından etmek zorunda kalacağız. Lüzum yoktur. Meseleyi kökünden çözmek için hiçbir vakit bu toprağa kök salmaması gerekir.
İncir de biz gibidir dersin ha azizim. Fayda sağlamak ister iken zarara sebep verir. Hatamıza mani oldun, var olasın.
Eyvallah. Söktük, bari canından etmeyelim. Selman,
Buyurasın pirdaşım.
al bu canı taşraya dikesin. Diğer canlardan da öte durduğundan emin olasın.
Eyvallah pirdaşım, sen hiç tasa etmeyesin. Hiçbir cana yanaştırmadan en uygun toprağı buluruz inşallah.
İnşallah.
Şerik.
İnşallah.
İnşallah. Hadi, hadi bakalım selametle.
İşlerimizin
İşimize bakalım.
Selametle.
Gel
Gel Eyvallah.